Merhaba, ben Bukle. Bu paylaşacağım ilk podcast yayını olacak. Bu yüzden kısa bir giriş konuşması yapmak istiyorum. 2 sene önce eşimle beraber bu kanalı kurmuştuk. Amacımız gezdiğimiz yerleri kaydedip burada paylaşmak, burayı bir anı kütüphanesi olarak kullanmaktı. Ama aslına bakarsanız <laughs> eşim de ben de gittiğimiz yerlerde fotoğraf dahi çekmeyi unutan insanlarız. Bu yüzden bizim için gerçekten radikal bir karar olmuş. Nitekim de kanal 2 senedir tek bir videoyla bekliyordu. Bu videoyu silmeyeceğim tabii ki de, bir anı olarak orada kalmasını istiyorum. Gezmenin yanı sıra okumayı, özellikle de yazmayı çok seviyorum. Yeni fikirler duymak da beni çok mutlu ediyor. Aynı zamanda kendi fikirlerimi paylaşmayı da severim. Bu defa yazı yoluyla değil de sesimi kaydederek yeni bir şey denemek istedim. Ve sonuç olarak hali hazırda bekleyen bu kanalı da kullanmaya karar verdim. O zaman başlıyoruz. Tekrar merhaba. Bukleli Podcast'in ilk konusu kendimle alakalı olacak. Daha doğrusu bulunduğum süreçle alakalı olacak. Çünkü yakın zamanda hayatımı kökten değiştiren bir şey yaşadım. Anne oldum. Ebeveyn olmak gerçekten çok karmaşık. Yani bir yandan zor, sorumluluk isteyen, sancılı bir süreç. Ama bir yandan da sana farklı heyecanlar da yaşatan büyük bir mutluluk. Bugün annelikle, anne olma süreciyle ilgili konuşmak istiyorum. Ama burada öyle her zaman bir annenin günlüğü tadında şeylerden bahsetmeyeceğiz. Çok daha farklı konular da konuşabiliriz. Ama dediğim gibi çok taze anne olduğum için hem de üzerinde gerçekten konuşulması gereken bir konu olduğunu düşündüğüm için bu konuyu seçtim. Hatta sadece anne olmak değil, çocuk sahibi olmama üzerine de bir şeyler konuşmak istiyorum. Mesela geçenlerde Instagram'da gördüğüm bir videodan bahsetmek istiyorum. Bir kadın anne olmak istemediğini, bu süre zarfında da çevresinden sürekli baskı gördüğünden bahsediyor. Ne zaman çocuk yapacaksın? Zamanı gelmedi mi artık? Niye evlendin gibi sorulara maruz kalıyormuş. Aslında aklında hiç anne olmak yokken hamile kaldığını ama sonuç olarak da çocuğundan vazgeçmediğinden bahsediyor. Zaten şu anda çocuğu da 3-4 yaşlarına falan gelmiş. Sadece kendisinin daha önce yaşadığı bir süreci anlatmış videoda. Yorumları az çok tahmin ettiğim için şöyle bir göz ucuyla bir baktım. Gerçekten yorumların %80'i kadını anlamanın yanı sıra sadece eleştiriye maruz bırakmış.
Ben kadını gerçekten yakinen anlıyorum. Çünkü ben de benzer bir süreçten geçtim. Ben direkt asla çocuk istemiyorum gibi değil de çocuk sahibi olmanın artıları, pozitif duygularının yanı sıra büyük bir sorumluluk olduğunun da farkındaydım. Dolayısıyla bu sorumlulukların üstesinden gelebilecek miyim ve çocuğuma yeterli bir anne olabilecek miyim gibi kaygılarım çok fazla vardı. Çoğu insan bu tarz kaygıları olan anne adaylarına çocuk olsun bir şekilde büyür diye cesaretlendirmeye çalışıyor. Tabii ki de çocuk büyüyecek ama daha en başında bir şekilde ne de olsa büyür diye rahatlıkla bakamıyorsun olaya. Çünkü dünyaya bir çocuk getirdiğim zaman tek önemli olan şey o çocuğun yaş alması değil. O yüzden duygusal anlamda da maddi anlamda da çocuğuma yetebilen bir anne olmam lazım. Bunu yapabilecek miyim diye kendi öz eleştirimi çok fazla yapıyordum. Ve aynı zamanda benim de bir hayatım olduğu için o yeterli anne olma olayını gerçekleştirirken kendi hayatımı feda mı etmem gerekiyor diye düşüncelerim vardı. Ama bazı kadınlar var mesela, o kadınlara hayranlıkla bakıyorum. Gerçekten anaç bir duyguyla dünyaya geliyorlar sanırım. Çünkü bu içten gelen bir şey. Ve çok şanslıyım ki benim annem de bu kadınlardan biriydi. Yani bu bildiğimiz bütün bu sorumluluklar onlar için çok önemsiz bir şey oluyor. Yani içlerine dolan o çocuk sevgisi diğer bütün zorlukların üstünü örtebiliyor. Aslında burada şöyle de bir parantez açmak istiyorum. Hani dediğim gibi çocuk doğurmadan önce benim de korkularım, kaygılarım vardı. Yapabilecek miyim, üstesinden gelebilecek miyim diye. Ama doğduktan sonra gerçekten insana o dedikleri güç geliyor. Yani çocuk sahibi olmadan önce bana şunları, şunları, şunları yapacaksın, şu kadar uykusuz kalacaksın deselerdi hadi canım ben asla yapamam diyeceğim şeyleri çok rahatlıkla yapabiliyorum. Yani gerçekten insanın içerisine o güç geliyor. Ama dediğim gibi yani bu duyguyu daha yaşamadan hayır ben bu topa girmek istemiyorum diyen insanlara da saygı göstermek gerekiyor. Yani saygı duymamasını geçtim, çenesini kapatmayı bile başaramıyor. Yani 20'li 30'lu yaşlarda bir hemcinsimin aşağıda yorumlara madem çocuk yapmayacaktın neden evlenmiyorsun diye yazmasını aklım almıyor gerçekten. Hangi çağda yaşıyoruz? Zorunluluktan evlendirilen kadınlar mıyız artık? Bir insan sadece bir insanı sevdiği için de hayatını birleştirmek isteyebilir. Zaten amaç da bu olması gerekiyor. Tut ki sadece çocuk yapmak için evlendin ama çocuğun olmadı. O zaman ne olacak? Yani bu o kadar tehlikeli bir soru ki madem çocuk yapmayacaktın neden evlendin sorusu.
Çocuk sahibi olmak istediği halde çocuk yapamayan insanlara da aile olduğunu sorgulatır. Yani bu çok tehlikeli bir sonuca, insanları etkileyen, psikolojik şiddete maruz bırakan bir soruya dönüşüyor bence. Biraz daha çalışan kadın üzerinden devam etmek istiyorum. Çünkü eğer bu şekilde ayrıntıya girmezsem konuştuğum konunun biraz kısır kalacağını, <laughs> çok ironik oldu bu tabir ama eksik kalacağını düşünüyorum. Malum bizim insanlarımız biraz cımbızlama yöntemiyle konuşulan cümleleri anladığı için tırnak içerisinde kadınlar yorgunluğa gelemediği için çocuk yapmayı tercih etmiyor gibi bir algı yaratılmasından korkuyorum. Zaten genelde bu soruların, neden çocuk yapmıyorsun gibi soruların da genelde odağı çalışan kadın oluyor. Çünkü çalışan kadınlar bu konuda daha temkinli davranmak zorunda kalıyor. Düşünsenize, küçük yaştan beri toplumda bir yer edinebilmek için, ekonomik bağımsızlığınızı elinize almak için durmadan çalışıyorsunuz. Kaldı ki bizim ülkemizde ekonomik bağımsızlığınızı elinize almak, yani en basit tabiriyle bir iş bulmak yeterince zor zaten. Ekonomik şartlar gereğince de ben çocuğuma bakarım, kocam da geçimimizi sağlar gibi bir algı artık günümüzde yok. Yani mümkün değil, öyle bir hayat yok yani. Dolayısıyla kadınlar daha küçük yaşlarında, çocuk yaşlarında çalışmaya, okullar kazanmaya, sınavlara hazırlanmaya başlıyor. Eninde sonunda okullarından mezun olup daha ilk iş başvurusunda dahi elin adamı eğer evliyse çocuk yapmayı düşünüyor musun gibi bir soruyu sormayı kendinde cüretini buluyor. Yani daha o ilk anda bile çocuk sahibi olmak çalışan kadının önüne bir engel olarak sunuluyor. Hadi bu aşamayı çocuksuz bir şekilde atlattık diyelim. İş hayatına başladık, biraz çalıştık, belki de kariyer basamaklarını birkaç adım atladık. Gel gelelim çocuk yapmak istediğinizde akılda şu: Ben çocuk yaptığım zaman çocuğuma nasıl bakacağım? Eve çocuğumun bakımını üstlenmeye gittiğim zaman tekrar işime geri dönebilecek miyim? Hadi işe geri döndüm diyelim, tekrar bıraktığım yerden bıraktığım şekilde devam edebilecek miyim? Döndüğüm zaman çocuğum ne olacak? Onun bakımını kim üstlenecek? Yani bunların hepsi kadınların üzerinde bir yük oluşturuyor. Yük diyorum ama bu soruları kendimize sormak zorundayız. Bu soruları kendimize yük ve sorumluluk edinmek zorundayız. Ve bu konuda eşim dahil diğer tüm erkekler hiç kusuruma bakmasın. Çocuk sahibi olmak iş hayatında sadece kadınların üzerine bırakılmış bir yük. Baba için bu tarz soruların hiçbir önemi olmuyor. İşi adına bir risk teşkil etmiyor. Yani işini riske atabilecek bir durum gerçekleşmiyor. Yani kadının işten ayrılmasının bıraktığı ekonomik yükü bir kenara bırakıyorum. Bir kadın bunu kendisine yapmak istemiyor da olabilir. Yani başta söylediğim gibi ta küçük yaştan beri ilmek ilmek işlediği bir kariyer hayatı var. Bu hayatından bir çırpıda vazgeçmek istemeyebilir. Bu durumda da çalışan kadın şöyle bir ikilemde kalabiliyor.
Ya işini riske atıp maddi anlamda yoksun büyüyebilecek bir çocuk ya da işini riske atmayıp manevi olarak anneden yoksun bir çocuk. Aslında bu ikisi de olmayabilir. Yani işler yolunda giderse, şansınız da yaver giderse bu ikisi de gerçekleşmeyebilir. Çok şanslıyım ki ben onlardan biriyim. İşimde de, evimde de gerekli planları yaptık. Bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Ama öncesinde bu tarz soruları sormak, bu gibi kaygıları barındırmak gerçekten çok normal. Çünkü amaç salt çocuk dünyaya getirmek değil, mutlu bir çocuk büyütmek. Yani mutlu olabileceği ortamı eğer kendisine sağlamayacaksak hiç çocuk yapmamak daha mantıklı gelebiliyor insanlara. Kafanda bu konuyla alakalı bin bir türlü soru varken bir de etraftaki insanların soruları, baskıları da eklenince iyice kaygılı bir hale geliyorsun. Hani Ayşe'nin, Fatma'nın yorumlarını da geçtim. Koca koca takım elbiseli, ceketli adamlar bile senin kaç çocuk yapman gerektiğini, o çocukları nasıl dünyaya getirmen gerektiğini sana dayatmaya çalışıyor. Aslında bu işin böyle kişisel ve hassas tarafıyla ilgilenmek yerine, burunlarını sokmak yerine işin sosyal tarafıyla ilgilenseler herkes gerçekten daha da mutlu olur. Mesela az önce bahsettiğim gibi anne adayı baba adayına göre iş hayatında daha riskli, daha sıkıntılı bir konumda. Evet, doğum sürecinde ve doğumdan sonra annenin işten kısıtlanması daha fazla oluyor doğası sebebiyle. Yani doğumda yaşadığı fiziksel sıkıntılar, rahatsızlıklar, keza doğum sonrası bebeğinin beslenmesine daha fazla, babaya göre daha fazla etkin rolde oynaması gibi. Ama burada da bir neslin devamlılığından bahsediyoruz. Sırf doğurgan olan tarafın kadın birey olması onu iş hayatında böyle bir cezalandırma mekanizmasına itmesini gerektirmediğini düşünüyorum. Yani aslında sorun tamamen burada. İşte o takım elbiseli adamlar da düşündükleri, burunlarını soktukları o konuları üzerine yoğunlaşmak yerine esas bu konular üzerine yoğunlaşsalar ne çalışan kadının ne de işverenin herhangi bir sıkıntı yaşamadan bu süreçlerin atlatılmasına yoğunlaşsalar belki de çocuk sahibi olmak bu kadar korkutucu gelmeyebilir. Bu arada el atılması gerektiğini düşündüğüm çok önemli bir konu daha var. Son zamanlarda çok fazla karşıma çıkıyor aşı karşıtlığı mevzusu. Kendisini tırnak içinde özel eğitim uzmanı olarak adlandıran kişiler sosyal medyada çok fazla aşı karşıtlığı üzerinde paylaşımlar yapıyor. Özellikle de bu aşıların küçük çocuklar, bebekler üzerinde otizme sebep olduğunu söylüyorlar.
Sözde edindikleri tecrübelere dayanarak bundan eminler bile. Yani tabii ki de böyle bir şey yok ama bunların söylediği şeylere inanan o kadar büyük bir kitle var ki yani o insanlar çocuklarına yazık ediyor. Başka bir kelime bulamıyorum. Gerçekten yazık ediyorlar. Instagram'da dönen bir video vardı. Bir hemşire ağlamaklı bir şekilde anlatıyordu. Bir tane çocuk, yani bayağı küçük yaşta bebek diyebiliriz, bir hastalık geçiriyor. Aslında yeni doğan zamanında K vitamini aşısı olsaydı o hastalığı kolaylıkla atlatabilecekken ailenin aşı karşıtlığı olması sebebiyle o aşı, yani K vitamini aşısı yapılmıyor ve bu hastalıkta ciddi ölümcül sonuçlara sebebiyet veriyordu. Yani şimdi o bebeğin yaşadığı bu acıların sebebi kim? Bilinçsiz ailesi diyebiliriz ve bu bilinçsiz aileleri yönlendiren şarlatan dediğimiz insanlar. Tam böyle bir şarlatanın da paylaşımına yine denk geldim. 1,5 yaş aşısının otizm yaptığını söylüyor. Kendisi özel eğitim kurumunda çalışıyormuş. Kendini uzman olarak adlandırıyor. Yani 1,5 yaş aşısı olduktan sonra çocuklar otizm oluyor, yaptırmayın diye anlatıyor böyle. Kendinden de çok emin. Aşağıda yorumlara baktım. Gerçekten o kadar çok inanan var ki. Hatta yaşça büyük bir kadın yazmıştı, teyze diyeceğim. Teyze torunu hakkında yorum yapıyor. Şöyle söylüyor. Biz kesinlikle torunuma hiçbir aşı yaptırmadık ama torunum otizmli çıktı. Yani zaten bu kısmı okuduktan sonra böyle birkaç saniye hayret içerisinde böyle bir baktım. Sonra teyze devam ediyor. Ama zamanında annesine bu aşıları yaptırmıştım bebekken. Acaba ondan kaynaklı etkilenmiş de otizm olmuş olabilir mi? Yani hala aşılara suç atılacak ya, adamın doğruluğunu sorgulamak yerine nereden nereye kadın bağlantı yapmaya çalışıyor. Yani güler misin, ağlar mısın? Altına da bir tane kadın yorum yapmış, bu hamilelikte kullanılan folik asitler de otizm yapıyor diye, ki parantez içinde engellediğini biliyorum ben. Teyze de şey diyor, hayır benim kızım da damadım da bu konuda çok titizlerdi. Kızım kesinlikle hiçbir ilaç kullanmadı hamileyken. Ben burada gerçekten hani bilmiş bilmiş konuşup bir şeyler hakkında ahkam kesmek istemiyorum. Gerçekten hani benim de çocuğum var, büyük konuşmak da istemiyorum ama bu kadar şarlatanlar ortada dolaşırken, bu insanlar bu şarlatanlara inanmaya bu kadar açıkken gerçekten devlet büyüklerinin bu konuda daha ciddi çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani baksanıza, inanıp çocukların sağlıklarını tehlikeye atıyorlar.
Daha öncesinde bu aşılar sayesinde önüne geçilmiş hastalıklar tekrar ortaya çıkabilir. Keza başka başka hastalıklar da ortaya çıkabilir. Aşı yaptırmış insanlara da yine de aşı yaptırmayan insanlar bu hastalıkları bulaştırabilir. Yani toplum sağlığı açıkçası risk altında. Çok ciddi bir konu olduğunu düşünüyorum. Zaten özelinde o ailelerin çocuklarına da çok üzülüyorum. Yani yine aynı konuya değineceğim ama benim kaç tane doğurduğum, nasıl doğurduğumla ilgilenmek yerine doğurduğum çocukların sağlıklı ortamlarda yetişebilmesi, yaşayabilmesiyle ilgilenmesi gerekiyor bir takım insanların. Yani ben sezaryen doğum, kötüleme, kamu spotları yerine bu tarz insanları bilinçlendirici, aşılara karşı bilinçlendirici kamu spotları görmeyi tercih ederim. Aslında konuşmak istediğim konular bu kadardı. Ama hem videoyu bu kadar tatsız bir konuyla bitirmek istemiyorum. Hem de anne olmak isteyenlere, hamilelere, lohusalığın başında olan kadınlara buradan bir şeyler söylemek istiyorum. Belki video boyunca çocuk sahibi olmakla alakalı sadece kötü şeylerden bahsettiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Belki anneliğin çok başındasınızdır veya siz de sadece bu kötü şeylere odaklanıp moralinizi bozuyor olabilirsiniz. Şunu bilin, bunlar gerçek, bunlar yaşanacak. Yıllarca kadınlar arasında bunlar konuşulmadığı için belki de birçok kadın anne olduktan sonra kendisini eksik hissetmiş, depresyona girmiş. Belki de lohusa depresyonu dediğimiz şey zaten bu. Yeni bir hayata adapte olmaya çalışmak, yeni sorumlulukların üstesinden gelmeye çalışmak. Ve umarım ki ebeveyn olarak hayat arkadaşınız da bu sorumlulukları üstlenir. Ve tüm bu zor sürece rağmen gerçekten bahsettikleri gibi çocuk sevgisi bambaşka bir şey. Anne çocuk bağı bambaşka bir şey. Ki ben çocuk çok seven bir insan da değildim yani. İlk başlarda ben de çok kaygılıydım o bağı kurabilecek miyim diye ama her geçen gün, her geçen gün gerçekten büyüyen bir sevgi. Zaten dünyaya geldiğinde minicik bir şey, karnını doyurmayı bilmiyor, uyumayı bilmiyor. Yaşadığı şeyler karşısında ağlamak dışında verebileceği bir tepkisi bile yok. Ama her geçen gün büyüyecek. Sizle ilk kurduğu göz teması, size ilk gülümsemesi gerçekten tarif edilemez şeyler. İlk kahkahasını duyduğum zaman benim gibi biri bile gözlerim dolmuştu. Yani gerçekten tarif edilemez duygular. Ama salt bunları söyleyip de insanların çocuk sahibi olmaya teşvik edilmesini ben doğru bulmuyorum. Merak etmeyin. Size her zaman destek olan hayat arkadaşınızla her şeyin üstesinden geleceksiniz. Ve dünya tatlısı çocuğunuzla güzel bir ömür geçireceksiniz.